Vay canına, challenge'deyiz. Bu spor ayakkabısı mı? Gerçekten gerçek gibi kokuyor. Olağan dışı bir şey yok.
Bende de öyle. Hangisi pasta?
İlk sen dene.
Tamam. Umarım şanslı olurum. İğrenç şey. Bu ayakkabını yaladım.
Demek ben de. Ah evet, bu tatlı bir şey. Bayıldım. Şimdi bıçağı çıkarıp bir parça keseceğim. Vay canına, baksanıza nasıl güzel bir şey. Seve seve tadına bakacağım. Bayıldım. Nefis resmen.
Ben de istiyorum.
Aa, inanılmaz.
Aa, ne? Hayır, korkunç. Ayakkabını ağzıma soktum.
Çok komiksin.
Hadi ama. Gerçekten havalı spor ayakkabılarım var. Daha doğrusu ayakkabı. Sadece bir tanesi. Bu beyaz hiç iyi değil ama biliyorum ne yapacağımı. Sadece onu böyle boyayacağım.
İlginç bir fikir.
Ve en önemlisi böyle bir markanın rengini yapmak.
Ay, inanmıyorum başaracağına.
Bunu göreceğiz. Böyle orijinaldeki gibi hava deliklerini yapacağım. Baksana nasıl olmuş. Aa, Grace, nasıl da havalı spor ayakkabılarım var. Ya bu pasta değil. Onu yedin ve bitirdin. Baksana orijinali nerede?
Bence bu zor mu? %100 bu.
Of ya.
Tamam neyse, al bir parça ve üzülme.
Teşekkürler.
Anneciğim, bu bir balık. İğrenç kokuyor. Onlardan biri pasta olduğuna inanmıyorum.
Evet, korkunç bir şey. Ama umarım ikisinden biri lezzetli olur.
Ah korkunç. Berbat kokuyor. Ben de %100 pasta değil. Quentin, baksana orada ne var? Tamam, çabucak değişeceğim.
Oh, hiçbir şey yok orada. Tamamdır, pastamı yiyeceğim. Ama pasta değil mi bu? Tamamdır. Grace'in dikkatini dağıtacağım ve böyle değiştireceğim. İşe yaradı. Ne şans ama.
Önce ben yiyeceğim. Buraya gel lezzetli kekim. Ha, hayır, aman tanrım. Ne oldu? Bu gerçek balık mı?
Oh, beni kandırmaya mı çalışıyordun? Öyle olmayacak. İşte burada pasta, kremalı çilekler mükemmel.
İşte bu kadar, bitirdim. Aa, hayır, bu balık beni takip ediyor. Onu çok uzaklara atmalıyım.
Ve darbe!
Ay! Anneciğim. Olamaz. Git buradan. Sanırım bitti.
Ne? Ya bu nasıl olur ya? Ah, görünüşe göre kızarmış. Ve artık kokmuyor. Pekala, tadına bakalım. Fena değil. Bu oldukça lezzetli.
Vay canına, baksana, kamera aldık. Hangisi pasta?
Hadi birlikte deneyelim.
Vay canına, ne kadar lezzetli. Harika. Pastanın bende olmasını beklemiyordum. Parmaklarını yersin. Muhteşem bir şey. Hey, neler oluyor? Oo, kendimi alamıyorum.
Vay canına. Baksana, bende bir tane fotoğraf var. Süper. Daha fazlasını yapmalıyız. Quentin çok komik yiyor. Kendini içeriden görmeli.
Ne? Bu da ne böyle?
Hadi ama birisi domuz olmuş.
Ver şunu bana.
Vermeyeceğim, bu benim.
Oh hayır. Ay, durdurun onu. Yardım edin.
Flash bizi kör ediyor. Sanırım bitti ya.
Sanırım makine delirmiş. Grace neredesin? Seni göremiyorum.
Ben buradayım. Sen neredesin? Vay canına, karpuz, bayıldım. Hadi çat.
Bunu birlikte yapalım mı? 1, 2, 3.
Evet, oley, bende pasta var ve çok lezzetli. Tamamdır, şimdi onu keselim. Bir dilim alacağım. İşte böyle. Ağzım sulandı. Vay canına, ne kadar güzel. Bu çok havalı. Çok heyecanlıyım. Bayıldım.
Harika. Hey, ne oldu ya? Parmağım sıkıştı. Lanet olsun. Tamamdır, dikkat et karpuz. Şimdi görürsün sen. Ayaklarımla yapmak daha kolay olacak. Of ya. Aa, biliyorum. Sadece böyle bıçağı alacağım ve keseceğim. Ay, dahiyim ben resmen. Karpuz da çok tatlı. Aa, parmağımı ısırdım. Olamaz, çok acıtıyor. Biliyor musun, komik mi? Al bakalım, şimdi ben de güleceğim.
Hayır, makyajım.
Sana yakıştı.
Vay canına, bu şey Wednesday'in arkadaşı. Ona bayılıyorum. Bu diziye de bayılıyorum. Acaba hangisi gerçek?
Hadi böyle sayalım ve başlayanı öğrenelim. Sen ne olacaksın?
Tamamdır. Umarım ben de pasta olur. Aa, hayır, hareket ediyor. Oh, olamaz. Gerçek şey benim üzerimde, yardım edin. Aa, acıttı. Üzgünüm şey, senin pasta olduğunu düşünüyordum.
Tamamdır. Şimdi yeme zamanı. Çok iştah açıcı görünüyor. Ha, bu kurdeleyi de mi yiyebilirim? Tamamdır, tadına bakalım. İnanılmaz derecede lezzetli bir şey.
Şey kızdı. Mutlaka Quentin'i kurtarmalıyım ve bir fikrim var. Benim kurdelem var.
Bayıldım. Ne?
Merhaba yakışıklı. Evet, senin sevgilin olacağım.
Bu çok garip. Pekala.
Vay be, ne kadar havalı bir araba.
Aynen öyle. Baksana, hala kontrol panelimde var. Öyleyse ben de gerçektir. Harika bir şey. Oh, ben hep böyle arabayı isterdim. Uzaktan kumandayla kullanabilirim. Hadi bakalım. Merhaba güzeller. Oh, hayır, araba geliyor.
Sen ne yaptın? Quentin!
Üzgünüm, istemeden oldu.
Pastamı mahvettin. Şimdi polisi arayacağım. Merhaba, davetsiz misafirim var.
İyi günler, ne oldu öyle?
İşte burada baksanıza, Quentin mahvetti arabamı.
Hızınızı aştınız ve bir kaza yarattınız. Bizimle gelin.
Tamamdır, pastamı şimdi rahat rahat yiyebilirim. Tadına bakalım. Ne kadar lezzetli.
Bana da bir dilim versene lütfen.
Hayır, bu benim için.
Oley, yeni meydan okuma. 1, 2, 3. Açıyoruz. Hey, bende bir şey yok ama. Of ya, her zamanki gibi şanslısınız ama ben değilim.
<laughs> Andy, çok komiksin. Tamam çocuklar, ben başlayacağım. Bende çok güzel bir mavi şişe var. Jöleyi çabucak denemek için sabırsızlanıyorum. Hey, neden çıkmıyor? Hadi ama.
Tüm gücümü toplayacağım ve yapacağım bunu. Ya neler oluyor?
Hey, ya testereye ne dersin? Al bakalım Sophie.
Aslında fena fikir değil. Teşekkürler. Tamam, şimdi bunu keseceğim ve parça parça yiyeceğim. Yaşasın sonunda. Vay canına, çok soğuk ama iştah açıcı bir jöle. Harika bir fikrim var. Çubukları böyle takmalıyım ve şekerlemeler yapmalıyım. Aha, baksanıza ne kadar güzel. Neden böyle bakıyorsunuz?
3 şekerim var. Biz de tam olarak 3 kişiyiz.
Tamam pekala, öyle olsun. Afiyet olsun.
Teşekkürler Sophie, çok cömertsin. Bu inanılmaz derecede lezzetli.
Aynen öyle, haklısın ve ben her şeyi bitirdim. Bu arada başlayabilirim.
Tamamdır, başla.
Vay canına, bu jöle çok lezzetli görünüyor ama çok sıcak aslında. Anneciğim, onu tutamıyorum. Aa! Sanırım ellerimi yaktım. Andy, versene.
Hey, ne yapıyorsun?
Soğuya dokundum ve şimdi daha iyi hissettim kendimi.
Aa, lollipopum eridi ama. Ya nasıl oldu? Yine şanssızım.
Ah, bu çok lezzetliydi. Üzgünüm Andy, ben istemedim bunu ama bir fikrim var. Bu sıcak şişeyi açmak için eldivenleri kullanabilirim. Ay, ne söylemiştim. Evet, baksanıza ağzım sulandı. Ah evet çocuklar, bu harika bir şey. Ama burası neden bu kadar sıcak oldu? Anneciğim, boğazım yanıyor. Ah, kurtarın, çok sıcak. Ah, zavallı nereye koşuyor? Ah, yardım edin birileri. Ah! Çocuklar, sanırım sıkıştım.
Ne kadar da güzel kokusu var bu pankekin mis. Ha, bir dakika, bu kimin bacakları burada?
<laughs> Çok komiksin Wendy, çok komik.
Yapamıyorum.
Önce ben alabilir miyim? Hayır, bu hiç adil değil. Sen olmuştun birinci, şimdi benim sıram.
Biliyorum. Kızlar baksanıza, orada birileri uçuyor. Ha, kızların dikkati dağılmışken ben başlayacağım yemeğe. Aman tanrım, işte bu.
Vay canına. Ya hala şanssız olduğunu söylüyor musun?
Aa, aynen öyle, sanırım sözlerimi geri alacağım. Bu soğuk patlamış mısır çok çarpıcı görünüyor. Deneyelim. Lezzetli bir şey. Oh, Sophie baksana nasıl yapabilirim.
Harika, süper.
Aa, ben de hoşuna gidiyor muyum?
Andy, şimdi yapma challenge'imiz var.
Pekala ama bende hala bir bardak patlamış mısır var. Şimdi göstereceğim size. Bayılacaksınız. Buz gibi nefes. Brr, brr. Kusura bakmayın. Sanırım herkesi dondurdum.
Burası çok soğuk oldu. Demek biraz sıcak eklemenin zamanı geldi. Sıradaki ben olacağım.
Ya hadi ama artık sıcak oldu. Baksana. Sophie, Wendy'de bir şey yok. Hadi sen başla.
Tamam ama bu ne böyle? Tamamdır, burada bir folyoda balon var. Ay çok sıcak. Ne yapacağım bununla? Ay biliyorum. Andy, bir çubuğu bana ver.
Tamam öyle olsun. Baksana böyle yapabilir misin?
Ya önemli işlerim var. Bunu patlatmam gerekiyor.
Vay canına, burada ne kadar patlamış mısır var. Teşekkürler Sophie. Ona bayılırım.
Hey, böyle sayalım kim ilk olacak ve bu Wendy olacak. Oley bakalım. Vay canına, bu noodle. Ben de tam da acıkmıştım. Aman tanrım, bu donmuş noodle. Çatalım büküldü resmen. Peki ne yapsam? Ah tabii ya, tek yapmam gereken onu kaynar suyla kaplamak.
Harika bir fikir.
Ve daha iyisi onu böyle ısıtıcının içine atmak. Hadi ama. Yaşasın. İşe yaradı. Şimdi açıyoruz ve bekliyoruz. Vay canına, her şey hazır. Ne koku ama. Eminim şimdi noodle'ı yiyebilirim. Çatalıma bir şey değmiyor. Çocuklar, bana afiyet olsun. Ay ama her şey düşüyor. Ama neyse. Önce geriye kalanları yiyeceğim. Sonra oradakileri toplayacağım.
Ay, kim masadan yer ya? Çok özensiz. Hadi başla sen.
Ah ne kahretsin, bende bir şey yok.
Üzülme Sophie, hala şanslı olacaksın. Bakalım bende ne var? Ateş. Kızlar. Ay, ellerimi yaktım. Teşekkürler. Çok daha kolay oldu. Tamamdır. Tadına bakalım. Oh, çok açım. Evet, bu çok lezzetli olmalı. Ay, nasıl da acı. Ah, biliyor musun, burası çok sıcak oldu aslında. Ah, iyi ki küçük bir vantilatör var. Hey, sorun ne? Ay, bekle. Bunu nasıl dolduracağım? Oh, şimdi noodle'ı nasıl yemem gerektiğini biliyorum. Sadece vantilatörü kullanacağım. Hey, nereye gitti?
Vay canına Sophie. Şimdi görürsün Andy.
Özür dilerim lütfen.
Dokunma. Kendim yapacağım. Öyle olsun, seni affediyorum. Ama noodle'ı hepsini kendim yiyeceğim. Oley, yeni tur.
Peki kim ilk olacak?
Ani hareketler yapmayın. Kimse kıpırdamasın.
Kızlar, hadi böyle yapalım. Taş, kağıt, makas.
Ben kazandım. Ben başlıyorum. Vay canına, çikolatam var ve hem de 3 tane. Ah, neden bu kadar yumuşak? Bir şey anlamıyorum. Burada bir sorun var. Ha, anladım. Erimiş. Şimdi tadına bakacağım. Sıvı çikolata. Harika. Benim bir fikrim var. Şimdi doğrudan erimiş çikolatadan Pikachu çizeceğim. Neyse ki hem 3 tane rengim var. Kırmızı, siyah ve sarı. Tamamdır. Kulaklarını siyah yapacağız. Böyle gözler tatlı bir şey oldu. Şimdi ise sarıyı kullanabiliriz. Biraz daha. Ve çok tatlı bir Pikachu çizdim. Baksanıza. Bence havalı oldu. Şimdi ise hayır, olamaz.
Ha, baksana ona, resmi parçalandı.
Biliyor musunuz ne var? Aslında sorun değil. Onu yiyebilirim. Leziz bir şey. Ama size vermeyeceğim çünkü dalga geçiyorsunuz.
Tamam, öyle olsun. Çok açım. Aa, nasıl oldu böyle? Hiçbir şey yok mu? Hadi ama kahretsin. Hadi Sophie.
Ya oluyor böyle bazen. Üzülme Andy. Bakalım. Bende çikolata var ama donmuş. Ama bu hiç de lezzetli olmayacak anlamına gelmiyor. Tadına bakmak istiyorum. Aa, ya taş gibi. Olamıyoruz. Isıramıyorum. Of ya. Nerede? Orada mı kaldı? Tavanda. Hayır, pes etmeyeceğim. Ne planlıyor? Şimdi Sophie her şeyi düzeltecek.
Vay canına, bu bir merdiven. Oo, vay be, harika bir fikrim var. Merhaba Sophie. Şimdi çikolatayı senden daha hızlı alacağım ve o benim olacak.
Daha neler? Ellerini çek.
Oh, dur, yapma. Oy, bu senin hatan.
Hayır senin. Aa, düşüyorum. Neyse, bu ikisi kavga yaparken ben çikolatayı yiyeceğim. Gerçi onu saç kurutma makinesiyle eritmeliyiz. İşte bu kadar. Şimdi bunu yavaş yavaş yiyebilirim. Leziz.
Oh, bu çok sertti.
Çikolatam nerede? Bilmiyorum, görmedim.